Buyurun efendim.
3170 parça bir araya gelmeden bir araç oluşturamıyoruz. Bu da bir ekip işi. Ürettiğimiz araçlar Daihatsu Delta Bus dediğimiz Cezayir'e ürettiğimiz araçlar. Ashok Leyland'a 8 metre yine şehir içi ve servis tipi dediğimiz iki tane aracımız var. Bir de Setcar Grup dediğimiz Tunus'ta ürettiğimiz araç var. Bir de Mısır'da ürettiğimiz Chevrolet aracımız var. Mazisi çok eskiye dayanıyor. Biz çocukken oynardık, topraktan yapardık bu otobüsleri. Şimdi nasip oldu, artık metalden yapıyoruz. Tabii çocukluğumuzun hayallerini gerçekleştirmek, ülkemize yararı olması, Bursa'mıza yararı olması, Nilüfer'e yararı olması açısından da bizim severek yaptığımız bir iş. Ve Başbakanımızın da baba yiğit aradığı bir dönemde biz de ona aday olduk. Önümüzde Eylül ayında Hannover var. Hannover'e katılmayı düşünüyoruz. Yine Euro 5 motorlu 7,5 metre bir araçla. Daha önce Busworld Fuarı'na katıldık. Busworld Fuarı'nda dünya devlerinden olumlu övgüler aldık. Bu olumlu övgüleri devam ettirmek istiyoruz. Hannover'de de pekiştirmek istiyoruz. Şu an yaptığımız otobüsler Mısır, Tunus, Cezayir, Azerbaycan, Türk ülkeleri buralarda kullanılıyor. Böyle bir başbakanımız olduğu için bizim mutlu olmamız lazım. Daha önce altyapısı sanayiciliğe, esnaflığa, girişime kapalı olan kişilerden oluşuyordu. Şimdi önümüz açık diye düşünüyorum. Çünkü biz Türk ülkelerine gittiğimizde, Arap ülkelerine gittiğimizde başbakanımızın bile ismi duyulduğunda bir toparlanıyorlar. Diyorlar ki siz geçmişten geleceğe bir şeyler getiriyorsunuz. Biz de elimizdeki ürünlerle gidiyoruz. Bugün dev dediğimiz firmalar en kısası 18 ayda yeni bir araç üretirken biz mesela bu arkamızda görmüş olduğunuz araçları 48 günde İmal edip ortaya koyduk. Orta Doğu, Afrika, bunlarda da pazarımız var. Ama bizim öncelikle Eylül ayında çıkacağımız fuarda kendimizi ispat etmemiz gereken bir şey var. Biz hem Afrika'ya hem Arap ülkelerine hem de Avrupa'ya araç yapabildiğimizi göstereceğiz. Hayaller bir gün gerçek oluyor üstünde durduğunuz sürece. Ama bu benim hayalimdi, şu onun hayaliydi değil. Biz bir hayal gerçekleştirdik burada ekip olarak. Bunun arkasından koşuyoruz.
Yakın çek yakın.
Bu iki parçaya ben